Reyyan'a yıllardır söylediğin yalanları bir bir anlatırım. Şadoğlu olmadığını söylerim. Onu yalanla büyüttüğünü söylerim. Bak o zaman Reyyan sizin yüzünüze bakacak mı? Sizinle gelecek mi?
Yapamazsın.
Yaparım. Ben evladımı kaybedersem sen de evladını kaybedersin. Şimdi git kocanı ikna et. Buradan hiçbir yere kıpırdayamayacaksınız.
Ne oldu Zehra?
Hazar Bey.
Neyin var, ne bu halin? Zehra, bilirim çok şeye sabrettin. Az daha sabır kurban olayım. Bak ben yemin verdim, sizi yeniden yüzünüzün güleceği yerlere götüreceğim. Ama şimdi durursak Reyyan'ı kurtaramayız. Bu düğüne engel olamayız. Reyyan sevmediği bir adamla mı evlensin istersin ya?
Yok, istemem elbet ama Reyyan laf söz dinlemiyor. Evleneceğim diyor.
Ya Reyyan aklınca bir yol bulduğunu sanıyor ama biz biliyoruz ya o yol yol değildir. Bak biz bir şey yapmazsak Cihan'la Handan bir şey yapacak, ben böyle bir şey müsaade etmem.
Sen ne diyorsun Hazar Bey?
Cihan çıktı karşıma az evvel. Ben artık evladımı sizin yüzünüzden karşıma almayacağım diyor. Artık Azat'ı tutamam. Siz gidene kadar da vakit yok. Önce Reyyan'ı gönderin, yarına kadar şu düğüne engel olun diyor.
Reyyan'ı göndersek. Doğru. Reyyan'ı göndersek biz de zaman kazanırız. İyice düşünüp bir hal çaresini buluruz salim kafayla. Hazar Bey.
Nereye göndereceğiz kızı Zehra? Kızım iyi misin?
Ben bugün Miran'ı ilk kez tanıdım yavrum. Öylesine hırsla yanan gözler kimseye kıymetle bakamaz. Benim seni o adamdan, bizi de bu intikam ateşinden korumam lazım yavrum. Elimi üstünde, kalbinde tutmam lazım benim kızım.
Baba sen Miran'la nerede karşılaştın? Ne dedi sana? Ne yaptı? Bir zarar verdi mi?
Yok, yok. Sana ettiğinden gayrı bana daha başka nasıl zarar verebilir? Karşılaştık. Bana anasının babasının hesabını sordu, ben de bildiğimi anlattım.
Baba bundan sonra çıkma karşısına. Sen ne anlatırsan anlat vazgeçmeyecek. Ne olur.
Doğru söylüyorsun. İnandığı şey uğruna bize zarar vermekten vazgeçmeyecek. Yazık. Masum bir çocuktan öfke dolu tehlikeli bir adam yaratmışlar. Kötülük etmişler ona. Aklını yıkamışlar. Miran kalbini seninle doldurmuş olsa bile onun aklı yıkanmış kızım. Öte yandan Azat'la sana.
Baba, ben verdim kararımı. Bundan sonra başka olacak her şey. Üzülmeyeceğiz artık.
Ah benim yavrum. Şu gözlerinde ufacık bir heves görsem belki derdim, düşünürdüm. Ama olmaz Reyyan. Yok. Sana Azat'la bundan başka bir dünya yok kızım. Bir yanın Miran, bir yanın Azat. Ortada sana nefes yok be kızım. Bak kızım. Biz ananla bugün bir şey düşündük. Şimdi beni can kulağıyla iyice bir dinle.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.